Evet, PES turnuvasına başladık. İlk maç ben Ahmet ve izleyici olarak da Metin var. Ahmet, Metin hoş geldiniz.
Yorumcumuz Metin vardı.
Aynen, yorumcumuz Metin. Ahmet sen hangi takım almıştın?
Hoş bulduk.
Ben şu an
Hoş bulduk.
Metin Amerika'da olduğu için 2 saniye ses geç gidiyor.
<laughs> Metin bizim Rasim Ozan Kütahyalımız. Birazdan anlayacaksınız. Ahmet sen hangi takım? Ha, Fener'i mi aldın? Aa güzel.
Tabii.
Ben her zamanki gibi Milan. Çünkü Inzaghi var bende.
Bakmadan önce Metin tahmin bir.
Başla. <clears throat> Başla bakalım.
Bir skor tahmini yapacak mı?
Metin bir skor tahmini istiyoruz senden.
Skor 2-2.
Ha, 2-2 Zahit kazanır.
Kim kazanır?
2-2 Zahit diyemem herhalde ya. 2-2 Ahmet alır diyelim. Tabii
Vay. Ulan öyle, öyle olsun Metin.
mantıklı.
Ben haberliklerin adamıyım biliyorsunuz beni.
Bakacağız, göreceğiz şimdi. Bu ilk turnuva, ilk maçımız.
Ah
Bundan sonraki maç Metin'in olacak.
yani ilk Zeytin ilk mağlubiyeti yani.
Onu göreceğiz, o kadar emin olma. Sen benim nasıl oynadığımı unutmuşsun galiba.
Bir şey sormak istiyorum size ya.
Sor bakalım Metin kardeş.
Sorabilir miyim?
Sorabilirim Ahmet.
Ölümün olması mı daha iyi yoksa olmaması mı?
Ne?
Sordum artık hocam. Yani
Ne dedin?
ölümün olması mı daha iyi olmaması mı?
Ayda.
Ölümün olması mı daha iyi olmaması mı?
<laughs>
Derin sorular evet.
Sorulmuş bir soru bu bence.
Kardeş bu nasıl bir soru ya? Bu felsefik bir soru. Ben buna cevap veremeyeceğim. Ahmet ne diyorsun?
Yok mu cevap?
Ahmet sesin gelmedi bu yan. Ahmet galiba İngiltere'den bağlanıyor.
Ahmet Bey
Sesim gelmiyor mu benim ya?
Ha geldi geldi şu an.
tanışmaya bekleniyorsunuz.
Şu an geldi. Evet.
Şu an geldi evet.
Geldi mi?
Evet hadi gol yiyeceğiz.
Soru biraz sıkıntılı olunca
Aynen öyle.
Soru biraz harbiden zordu. Metin Bey siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
kanka ölümün olması iyidir bence.
Sesi kapattı. Konuşuyormuş gibi yaptı.
<laughs> Metin Bey ben bir şey
Kaçak
Ölümün olması iyidir ya.
sorabilir miyim?
kaçak oynuyor Ahmet Bey.
Metin Bey ben bir şey soracağım.
Tabii ki buyurun buyurun.
Bu soruyu sormak aklınıza nereden geldi acaba?
Tabii ki.
Çok düşündünüz mü?
Evet bayağı düşündüm. Yani yaklaşık 2 dakika düşündüm.
Kaç saniye?
2 dakika 6 saniye.
Peki ben bir şey soracağım. Ben bir şey soracağım.
Çok düşünmüş lan.
Ben bir şey daha sormak istiyorum.
Çok düşünmüş akıyım.
Çok düşünmüştüm.
Evet.
Ben bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii tabii buyurun buyurun. Dinliyorum.
Michael Jackson sizce öldü mü?
Evet.
Ya Michael Jackson'ın öldüğünü iddia eden
Hayır oğlum. Ahmet Kaya da ölmedi. Michael Jackson da ölmedi.
Ya onun hakkında çok rivayet var.
Hocam.
Tabii öyle diyenler çok. Yani bayağı var.
Hocam şimdi bak bana burada kelime oyunu yapma.
Müslüm Baba için de öyle diyorlardı.
Yok ya, Müslüm Baba git öldü maalesef.
Ahmet de ölmedi.
Müslüm Baba ölmesi de ben kalbimde hissederdim ölmediğini. Müslüm Baba ile ayrı bir bağlantımız var biliyorsunuz, ben Müslümcüyüm. Ver müziği.
Aa, o sıra bir müzik.
Müzik. Aslında Metin kardeş bize...
Aha.
Aha Pirlo.
Oo.
Pirlo. Ah be. Pirlo duramadı. Bu arada maçımız da çok...
Abi
Fil artık yaşlandı.
Pirlo öldü ya. Ahmet maç nasıl gidiyor? Senin için.
Maç şu an ben Arap atayım. Beni biliyorsun sonradan açılıyor ikinci yarı. Şu an yoruyorum senin takımını.
Ben de İspanyol atayım. İlk yarıda bitiririm genelde ama şu an Metin Bey öyle bir soru sordu ki futbol programı mıyız yoksa felsefe mi anlayamadım.
Diyorum ya. Atlayan sorular bunlar.
Metin Bey sen bize bazen böyle sorular sor ya.
Bunlar atak kilitliyor ya.
Yani atağa çıkıyordum, atağımı engelledim soru. Hadi bakayım.
Komple teori.
tabii tabii hemen hemen başka sorular da gelecek.
Bu nedir ya? Abi bak oyun çıkamıyorum o da.
Mesela
Metin Bey bak beynimi yakma bak.
yeni bir soru geliyor.
Bak beynimi yakma bak hocam.
İki gözünüzü 1 milyar trilyon dolar molar falan satar mısınız yani? Dünya paraya.
Ben satarım.
Sıfırın sonsuz olduğunu düşün.
95 yaşına gelince.
<laughs>
Peki ben bir şey soracağım. Oğlum gözünü satsan ne işe yarayacak ki o kadar para?
Oğlum 95 yaşına gelince çocuklarına bırak ama.
Torunların artık.
Kardeşim ben kullanmayacağım parayı torunlarıma bırakamam.
Yapacak bir şey yok.
Sen Erzurum'sun galiba.
<laughs> Niye lan Erzurum'un öyle bir özelliği mi var?
İnşallah yanlış anlaşılmam.
<laughs> Yok ya, Erzurumlar adamdır. Değil mi?
Tamam tamam geçtim geçtim bu konuyu. Sizce idam gelmeli mi?
Bunu atayım.
Peki ben bir soru soracağım. Ahmet bir soru soruyorum. Erzurumlar adam mıdır?
Oo. Giden göre bu.
Erzurumlar adam mıdır? Bu soruya cevap ver bak. Bu soruyu izleyen Erzurumlar senden cevap bekliyor.
Erzurumspor kümeye.
Yapma kardeşim. Geçen sene Erzurum değil, geçen sene değil ondan önceki sene Erzurum'u küme düşürer. Bunu sen diyordun bana ya.
Ben diyorum evet.
Metin hocam
Bu senin de kümeye.
tamam da bu haksızlık değil mi? Hakem hatalarından değil mi bu? Hocam.
Yani belki de adam olmadıkları için göndermişlerdir Mehmet.
Oğlum bak Erzurum'a fazla yüklenme. Yüklenirler sana ha. Bak.
Diyorsun.
Vallahi diyorum sonra yanlış anlaşılırsın.
Erzurumlular. Erzurumlular Şipat'ın da sayımızı bilelim ha.
Yüklenirler hocam yüklenirler. Yüklenirler aman diyeyim.
Abone sayısını yüklenin.
<laughs> Meca'ya göt edin. <laughs>
Lan.
Hocam bu oyuncu tanı geldi mi size bir yerden?
Hadi. Hadi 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 Inzaghi. Ben sana bir gol atayım ya. Sen çok boş konuştun ha. Gel buraya. Hadi. Şimdi. Ah be. Lan gol.
Yani aslında Fenerbahçe'yle oynuyorsun şu an.
Maçta gol olmadı ha bu arada şaka maka. Metin hocamın mükemmel soruları sayesinde.
Fenerbahçe'yle oynuyorsun.
Ya Fenerbahçe değil, Ali Koç gelsin ya.
Gelsin mi yeni soru?
Hocam bir maça konsantre olamadım.
Soru soru istiyor musunuz soru? Hocam soru soru hocam.
Hayır.
Aa.
Abi bu Türk ekonomisinin durumu ne olacak ya?
Onu geçti. Daha demin Mbappe'nin kaçırdığı gol daha önemliydi bence.
Oo. Bence daha önemli de Mbappe'nin kaçırdığı gol. Ama senin için tabii. <clears throat> Hadi lan al ya. Aa. Hadi Figo'cum, koş Figo'cum.
Bu arada bu atak gol.
Hemen Metin'e soralım. Gol mü Metin?
Bu atak gol arkadaşlar.
Metin'e sorduk hemen.
Net.
Hani goldü?
Direkten döner hocam. Direkten döner, direkten döner.
Oo, kaleci kurtardı Metin. Bilemedim.
Defanstan mı? Oo.
Kaleci kurtardı. Ya böyle bir ata...
O zaman gelsin hemen yeni soru.
Ben bir oyun kurayım ya bu arada. Niye böyle oynuyorum ben? Oyun kurayım. Gel abi. Rush'la bana.
Hocam soru istiyor musunuz?
Hocam beynimizi yakmayacaksa olabilir.
Hemen hemen. Yakma, yakmayın cinsten.
<clears throat> Hadi bakalım, bekliyoruz. Güzel bir soru bekliyorum.
Söylüyorum.
Evet.
Aldatmak mı, aldatılmak mı vicdanı daha çok rahatsız eder?
Oo, hocam bu soruyu ben cevaplamak istiyorum. Ahmet Bey izninle.
<laughs> Uzman. Bu konuda uzman Zahit.
Aldatmak mı, aldatılmak mı? Hangisi daha çok vicdan rahatsız eder?
Bu konunun uzmanı...
Evet.
Ananı.
Oo var ya.
Tecrübeden Zahit hocam.
Bu konunun uzmanı benim.
Sizi dinliyoruz.
Açıklıyorum. Tabii ki de benim
Çıkla.
için zor. Ülke futbolu için oldukça kolay bir soru tabii. Ama aldatılmak kesinlikle daha sıkıntılı bir durum.
Futbol için.
Örnek isterseniz Mario Gomez. Bizi bıraktı gitti. Hala içimde yaralı.
Bu da.
Bizim eşyanımız Mario Gomez. Bizi alın.
Mesela Gökhan Gönül, Caner Erkin.
Ya onları boş versene. Onlar dönek, onlar paracı. Onları sevmem.
Ya.
Ya kardeşim siz onlara dolar
Oğlum
Tekrar takımımıza görmek
atmadınız mı ya?
para oynasalardı
istemez miydiniz?
Ya kardeşim siz onlara dolar atmadınız.
Çin'e giderdi Çin'e.
Siz onlara dolar attınız mı atmadınız mı?
Attık oğlum dolar yükselsin. Dolar yükselsin diye.
<laughs> Yükseldi.
Tamam.
Oyun.
Hedefimize ulaştık.
Orada mesaj farklıydı. Siz yanlış anlamışsınız.
Neyi yanlış anladın?
Aynen öyle.
Kardeşim bak. Bak ben Çorumluyum ha. Dikkat edin bak bana.
Tamam hocam, ben onu bilmiyorum. Para her kapıyı açar mı açmaz mı hocam? Sen onu söyle.
Kardeşim para var ya, Messi Beşiktaş'a getirir. Ay, demek ki her kapıyı da açar, sen rahat ol. Ver bakayım Messi'nin takımına 1 milyar euro. Veriyor mu vermiyor mu? Yani her kapıyı açar.
Verir mi hocam?
Aşk hariç her kapıyı açar. Oo. Aşkı açar mı beyler? Ben de size bir soru sorayım. Ben yok dedim ama.
Bence açar ya.
<laughs> Metin gayet düz mantık. Ahmet Bey niye sessiz kaldınız? Neyse bir... Hayır! Allah kahretsin gol yedim ya. Yapma be. Ulan Dybala.
Mükemmel bir gol.
Kornerden açtı Metin.
Baba.
Babel yapıyorlar lan bir de utanmadan. Ya sorulara ben cevap veriyorum. Golleri de ben yiyorum. Ahmet cevap versin biraz da ya. Allah Allah.
Ahmet Bey dinlemeye gelmiş. Oyuna odaklanmış.
Neden cevap vermediğimi anladın mı?
Cevap verecek bir cevabım yok.
Futbolumla cevap veriyorum.
Vay.
Futbolumla cevap veriyorum oğlum.
Her savaş kötü müdür? Yeni soru. Her savaş kötü müdür?
Hadi bir dakika.
Ney?
Inzaghi. Gol, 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 gol Inzaghi. 1-1.
Hocam, hocam bağırma hocam.
Dakika 85.
Hocam, hocam soru kaldı hocam.
Hocam ben burada gol attım ya.
Hocam soru hocam.
Evet bir daha alalım sorunuzu.
Hocam ses bağlantı hocam.
Sorunuzu bir daha alalım.
Her savaş kötü müdür hocam?
Her savaş kötü müdür? Ya
Hocam her savaş kötü müdür?
ben insan ölümüne karşıyım ya.
Evet.
Ben sosyal demokrat bir adamım ben. Ben faşistim. Sosyal demokratım. Evet. Yani bence savaş olmamalı.
Hocam açıklar mısınız? Ne demek istediniz?
Kardeşim sosyal demokratım dedim. Çünkü bilmiyorum ne demek olduğunu. Faşistim dedim. Ona da tam olarak ne demek olduğunu bilmiyorum. Ama faşist sanki kötü bir şeydi. Hayır, hadi son dakika.
Hocam yapmayın.
Ha, hadi. Son dakika.
Yapmayın hocam.
Gol kaçırdı.
Yanarız.
90+3'te gol kaçırdım Inzaghi. Ahmet uzatmaları açtın mı şimdi? Açmışsındır inşallah.
Pozisyonu alalım.
Ya keşke geçmeseydim ya. Bence de bir pozisyon bir izleseydik. Hadi Inzaghi tekrar. 90+3 Metin son saniye. Biri araya kaçtı. Git git. Git çok güzel. Hadi Inzaghi.
Offside.
Aa, hayır ya hayır. Hayır nasıl kaçırdım onu? Allah kahretsin ya. 1-1 bitti ya.